Herkese merhaba, herkese güzel bir gün diliyorum. Biliyorum uzun süre oldu ama inanın çok seanslarım çok yoğun ve ayrıyetten başka bir işte de tabii çalıştığım için anca vakit bulabiliyorum. Yine annemdeyim. Hemen şöyle boşta kalmasın diye kendi masamda olmadığım için. Bir aklınızdaki kişi güneş tutulmasıyla birlikte bir güneş tutulması yaşadık biliyorsunuz 2 Ekim tarihinde. Terazi burcunda özellikle ortaklıklar, hak, hukuk, adalet, ilişkiler, özellikle ilişkilerin gündemde olacağı bir güneş tutulması. Bunun için bir bakalım ne oluyor hayatlarınızda, aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin neler oluyor diye. Şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Bir enerjilerine bize bir bakalım öncelikle. İlahiden en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa da inşallah size bir mesaj olarak da gelsin, şifa getirsin, güzellik getirsin canlarım. Şöyle bir bakalım. Bugün yine seanslarım çok yoğun, bir aralık buldum. Şimdi öncelikle sizin enerjiniz. Şöyle yapacağım artık. Şöyle yapayım. Güzel bir görüntü de olsun. Bu da aklınızdaki kişinin enerjisi. Şimdi önce sizin enerjisi çekmek istiyorum. Canlar, kolektifte bir takım kıskançlık enerjileri, kaygı enerjileri olabilir. Bu kıskançlık illa fesatlık olarak düşünmeyin lütfen. Benim canlarımın böyle şeylerle zaten işi olmaz beni takip edenin. Ama belki de aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle uzun süreden beri haber alamıyorsunuzdur. Ne yaptığını, ne ettiğini merak ediyorsunuzdur. Hayatında neler oluyor merak ediyorsunuzdur. Ya da arada bir takım engeller vardır. Ne oluyor? İşte çok geziyordur, çok dolaşıyordur. Bunu düşündüğünüz bir enerjidesiniz. Kalbinizdeki kişilerin ise finansal bir takım sıkıntıları söz konusu. Yapmak istediği durumlarla ilgili, parayla ilgili genel giderler durumu söz konusu olabilir. Hayatlarında eğer bir başlangıç yapmak istiyorlarsa bunlar maddi durumlara bağlı olabilir. Vesaire vesaire. Yine şuraya bir açıklayıcı bir kart daha çekmek istiyorum. Çünkü eminim ki on tarafı daha çok merak ediyorsunuz diye. Evet ve bir eylem. Şimdi finansal değerleri olan aklınızdaki kişilerle ilgili hayatlarını biliyorsunuzdur. Eğer bununla ilgili bir adım atmak, işiyle ilgili değişiklik olabilir bu, hayatıyla ilgili değişiklik eğer söz konusuysa bu sıkıntıları artık hallettiği ve eyleme geçeceği bir takım süreçler var. Hayatında neler oluyorsa şu an bazı şeyler gerçekten onun finans karmasıyla da ilgili olabilir. Büyük bir finans karması da yaşıyor olabilir. Şimdi bir bakalım. Şöyle bir kalsın. Aklımızdaki kişilere bir bakalım. Gelin bakalım. Kolektifimde ya da beni dinleyen canlarımın aklındaki, kalbindeki kişinin hayatlarında neler oluyor? Bir eylem planı var çünkü. Bu size karşı bir eylem de olabilir canlarım. Hemen şöyle gel bakalım neler oluyor. Kartları şöyle görün de. Şöyle ayarlayayım.
Kuzucuğum. <laughs> Kuzucuğum. Şimdi bakalım. Evet, yine bir finans. Şimdi canlar, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler gerçekten belli bir finans karması yaşıyor olabilirler. Konfor hayatlarında da yine bir takım durumlar söz konusu. Alma ve verme dengesini ayarlama durumu söz konusu. Artık bir şeyleri tamamen sonlandırma, bir şeyleri bitirme. Artık bu belirsiz olan konuların artık bir açığa çıkması ve bununla yüzleşme durumları söz konusu. Çünkü bu zamana kadar gerçekten çok fazla bekleyen bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var. Aranızdaki problemler, dediğim gibi para ve maddiyatla ilgili bir takım problemlerse onun problemleri artık sizi de gerçekten boğmuş olabilir. Ne yaptığını anlam veremiyorsunuzdur, hareketlerine anlam veremiyorsunuzdur, bir gidiyordur, bir geliyordur, karmaşık bir ruh halinde olabilir. Artık bununla ilgili tamamen bu durumu sonlandırmak ve bitirmek istediği, artık bolluk ve bereket enerjisine gelmek istediği bir süreç. Bazı aklınızdaki kişilerin de konfor alanında gerçekten birlikte yaşadığı, bu anne olabilir, abla olabilir, kardeş olabilir, eş olabilir, bir takım üçüncü durumu engeller varsa gerçekten uzun süreden beri bu belirsizliği yaşamış olabilir ve artık bu belirsizlikten çıkmak isteyen bir kalbinizdeki kişi var. Bir bitiş var hayatlarında canlar, bir Plüton'un da etkisiyle artık bazı şeylerin sorumluluğunu alacak, o alma ve verme dengesini sağlayacak. Belki eğer dediğim gibi bu evden ayrılma ya da üçüncü durumlar varsa kendi ailesinden, kendi eşinden, dostundan lütfen dediğim gibi durumdan ayrılın ya da bir iş sahibidir, ortaklığından ayrılmak istiyordur. Artık bununla ilgili gerekli olan tüm her şeyi yapıp belli bir takım bazı şeyleri verip bolluk ve berekete gelmek istediği, belki de size gelmek istediği bir takım süreçleri var. Bu şuna bir kart çekmek istiyorum. Bu siz misiniz dediğimde, evet, şu anda kaybetmek istemediği ve belki de duygularını size karşı gizlediği, onun da size karşı kıskançlık beslediği ama hiçbir şekilde kendi halinden ve tavrından da ödün vermediği, anlatmadığı bir takım durumlar var diyor. Devam edelim bakalım canlar. Ya gerçekten çok uzun süre, şöyle açayım ki burada da görün. Çok uzun süre beklemiş canlar ve bu uzun süre beklemeyle de siz uyanışı yaşamışsınız. Çok güçlü bir karaktere dönmüşsünüz ve kendi hayatıyla da daha çok bekleme süreci onu artık yaralamış diyor. Peki bu şöyle bir sıkıştırmak istiyorum. Bir farkındalık var. Çünkü o orada kaldıkça ve yaralandıkça sanki siz daha çok güçlenmişsiniz. Siz daha bir farkında olmuşsunuz bazı şeylerin ve siz artık kendinize döndüğünüzde, bakın hem İmparatoriçe ve güç kartı, bunlar büyük arkanı ve kadersel kartlardır. Artık kendinize döndükçe de sizi gerçekten anlamak isteyen, belki de kıskanan, ne kadar çok kendinden ve duygularından taviz vermese de artık sizi çözemeyen, bir enerjiye dönüşmüş. Çünkü siz çok güçlüsünüz canlar ve ilahi de Yaradan da tabii ki sizlerin yanında ve bu enerjiyle de birlikte, bu güç kuvvetle de birlikte daha da iyi olacağınız süreçlere geliyor canlar. Şimdi hayatlarında neler oluyor dediğimde, şimdi bazıları gerçekten bir imparator, bir baba enerjisinde olabilir ya da bazıları bir baba ile ilgili, aile ile ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilir ama hayatlarında ciddi bir karmaşa ve kargaşa söz konusu, tartışmalar söz konusu. Artık bir şeyleri bir sonlandırmak, artık mutlu sona ulaşmak istediği ve artık önünü göremediği süreçlerden de gerçekten çıkmak istediği bir süreç var. Ama bunu yaparken bir şeylerin azını vermek istiyor nedense. Yani bir hani şurada çıkmıştı ya canlar, bir şeyleri paylaşmak, bölüşmek. Bakın şu kartta bu maddi anlamda da azı vermek, manevi anlamda da artık az vermek, kendinden ödün vermemek istediği ve artık bu önünü göremediği, zihnini kemiren o kurtlar vardır. Yani zihni artık kemirmiştir ve zaten bu zamana kadar bu kadar çok çaresiz ve önünü göremediği sürece kendisi yapmış, kendi zihni yapmış. Artık bununla da ilgili mutlu sona ulaşmak istediği de bir takım süreçler içerisinde. Bakalım biz size karşı ne hissediyor dediğimde, ne hissediyorsun kalbinde, aklındaki kişiler, beni dinleyen canlara karşı ne hissediyorsun dediğimde, evet, bir şifalanma isteği, bir barışma isteği söz konusu. Belki bazı aklınızdaki kişilerin en büyük dileği olabilirsiniz canlar. Hayatına sıfırdan başlamak istediği, bazıları gerçekten gözyaşı da döküyor olabilir. Hani yok ya Tuğçe o ağlamaz falan demeyin. Gerçekten o sıkıntılı haliyle gözyaşı döken de bir aklınızdaki kişi var. Artık mutlu olmak istediği bir süreç ama o kadar huysuz. Bakın kararını vermiş bu kişi. Kararını vermiş, artık ne yapacağını, ne edeceğini çok net bir şekilde bilen ve harekete geçirmek isteyen bir kişi ama çok huysuz bir enerjide. Yani bu enerjisi biraz daha bir dörtlü vakitlerde devam edebilir. Bu enerji ve süre tabii ki herkese göre farklılık gösterebilir. Herkese göre aynı olmayabilir ama şimdi şöyle söyleyeyim canlar, ben evet zaman veriyorum tabii ki. Ama tarot zaman vermez biliyor musunuz? Çünkü ilahi sistemdeki süreyle bizim günümüzdeki süre farklıdır. Ben bunu bütün danışanlarıma bu şekilde söylerim. Tabii ki sizler bilmek istiyorsunuz. Aşağı yukarı tabii ki bir zaman verebiliyorum ama bizim bir senemiz ilahide bir gündür. Oranın 3 yılı burada bir gündür. Mesela atıyorum 3 gündür. O yüzden bu herkese göre tabii ki aynı olmayabilir, farklılık gösterebilir ama dörtlü vakitlere kadar 4 hafta, 4 ay, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü inşallah 4 saniye olur dinlediğinizden itibaren bu etki kalkar ama hala huysuz, hala isteksiz ve biraz daha böyle bekleme enerjisinde. Çünkü sistem ona aslında gerçekten çok fırsat sunsa bile önündeki durumları, önündeki fırsatları göremeyecek durumdaymış. Size karşı olan enerjisinde de görememiş. Sistem ona defalarca şu kısır döngüden çıkması için onu yaralayan, onu gerçekten konfor alanında önce rahatmış ama sonradan gerçekten rahat olmadığı duruma gelmiş ya.
Buradan çıkması için sistem ona fırsat vermiş ama maalesef o biraz beklemiş. Ha, bu dış koşullarla ilgilidir, maddiyatla ilgilidir, hayatındaki insanlarla ilgilidir. Evet, bu tartışabilir. Yani hiçbir zaman şöyle demeyin lütfen. İşte 5 senedir bekliyorum olmuyor, 2 senedir bekliyorum olmuyor. Canlar, demek ki sizin daha ilahi sözleşmeniz başlamamış. Ya bazılarınız da başlayacaktır. Rabbim onun mutlaka bir şekilde fırsatını verir. Belki de bazılarınız da sonlanacaktır. Bunu lütfen bir takıntı haline getirmeyi, bunu lütfen sürekli olarak düşünüp kendinizi kurban haline getirmeyi bırakın, olur mu? Yani bunun lütfen bilincinde olun. Her ne geliyorsa başınıza güzel Rabbimin size verdiklerinden. Allah'ın kimseye, yani inancı olmayan tabii ki canlarımda var ya da sistem kimseye inanın sürekli zorluk vermez ve size bela da vermez. Aslında sizi sınar. Bunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla hani belki dediğim gibi başka durumlardan dolayı beklemişler ama bu yüzden de kurban psikolojisine gidip sürekli olarak ona bir hırçın davranmak, enerjiyi ona hırçın gönderme enerjisinden geçmeniz gerekiyor ve tekamül sürecine de girmeniz gerekiyor. Peki adım atacak mısın dediğimde, güneş tutulmasıyla birlikte baz aldık, adım atacak mısın dediğimde evet geliyor canlar. Hatta bazı enerjiler, beni dinleyen canlar, bazılarınız mesafeli olabilir. İlk başta hemen böyle cevap vermeyebilirsiniz ama yine size bir şekilde gelmek isteyen bir aklınızda kişiler var. İkili vakitlere dikkat edelim, altılı vakitlere dikkat edelim. Bir yüz yüze gelmek, bir konuşma isteği söz konusu. Bir zafer kazanma, ilişkide barışma, uzlaşma, taçlandırma, belki de ilişkiyi bir üst seviyeye taşınma, bununla ilgili bir takım konuşmalar yapma durumları var. Evet, şu an her ne kadar iki enerji de birbiriyle aslında yüz yüze ve ılımlı bir halde olsa da artık harekete geçecek olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü <laughs> bazı aklınızdaki kişiler de anladığım kadarıyla o bana artık kılıcını çekti ya, o artık ben onun canını çok yazdım, o artık beni istemez bile diye düşünebilir. Onu söyleyeyim. Peki aklınızdaki kişilerin bu güneş tutulmasıyla birlikte hayatlarında ne gibi bir değişiklik olabilir? Bitişler var. Çok net. Bakın. Çok büyük değişim ve dönüşümlerin olacağı süreçler var. Onu size söyleyeyim. Yani bu zamana kadar o kadar çok kaçış enerjisinde bulunmuş ve o kadar o kısır döngü içerisine girmiş ki artık diyor ki sistem, akrep dönemi olabilir. Akreple ilgili hani bir takım tutulmalar falan oluyor biliyorsunuz. O süreçler olabilir çünkü bakmadım haritama. Genel haritaya. Akrep dönemiyle birlikte ya da bu dediğim gibi bu herkeste farklı, herkeste aynı olmayabilir. Bu döngü içerisinde artık değişip dönüşeceği, hayatıyla ilgili net bitişlerin, net başlangıçların, bir anka kuşu gibi tekrar dirilmelerin olacağı bir süreç. Diyor ki artık sürekli olarak bir kısır döngüden, sürekli olarak kaçış enerjisinde kalan aklınızdaki kişiler bu kaçış ve kısır döngü enerjisini bitirecekler.
Çok net. Şu an dinleniyorlar. Şu an bir bekleme enerjisi olabilir. Yine bakın dörtlü vakite kadar yine demiştik. Ama artık şu kılıcı alıp tekrar mücadele edecek ve bu bitiş hayatlarında gelecek diyor söyleyeyim. Parayla ilgili bu zamana kadar bir takım tilkilikler ve kurnazlıklar yapmıştır. Doğru olmayan davranışlar yapmıştır. Bitecek. İşiyle ilgili bir kısır döngüdedir. Sürekli politiktir, tilkilik ve kurnazlık çalıştırmıştır. Bitecek. Sizinle ilgilidir. İki durum arasında sıkışıp kalmıştır. Engellerle ilgili sürekli bu engellerden ve sorumluluktan kaçmıştır. Tilkilik ve kurnazlık yapmıştır. Bitecek. Bitecek. Sadece biraz daha beklenilmesi gerektiği ve biraz daha güç toplanması gerektiği süreçler var. Peki bu nasıl olacak dediğimde, bu zamana kadar evet uzlaşma yolu olabilir ama artık bir şeyleri mahkemeyle ilgili, bir bilirkişiyle ilgili, tekrar ediyorum, işle ilgili olabilir, engeller olabilir, gerçek bir mahkeme olabilir, bir bilirkişi olabilir ya da kendisi artık o kadar çok bir aydınlığa, o kadar çok bir uyanışa geçmiştir ki artık bunun farkındadır. Çünkü zihin sürekli çalışıyor. Artık bazı şeyleri tamamen kestirip atacak, para verecek, uzlaşma yaşamak isteyecek. İletişimle ilgili artık tamamen ben istemiyorum, ben artık bu durumdan çıkmak istiyorum ve bu güneş tutulmasıyla birlikte de tabii ki hemen bu etkiler olmayabilir. Önümüzdeki 6 aylık süreci başlatabilir ve bu döngü daha çok 2 haftalık süreçten sonra daha da bir etkisini arttırır canlar. Onu söyleyeyim, bu tutulmanın etkisi. Artık net bir şekilde hayatıyla ilgili belirsizliklere, hayatında bir annelik enerjisi olan bir dişil enerji varsa bununla ilgili net bir olarak anlaşma ve sonlandırma söz konusu. Zaten sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor ama siz kendinize çok saygın bir enerjidesiniz. Artık mücadele etmeyi bırakmışsınız. Belki eski süreçlerde artık bu kısır döngüden neden çıkmıyorsun, neden biz hep aynı döngündeyiz, neden adım atmıyorsun, işte paradır, puldur, kişilerdir, artık usandım diye eğer direttiğiniz bir takım durumlar varsa ve buna karşı koyduğu, sürekli olarak kendini savunmaya aldığı durumlar varsa da artık diyor ki ben bu döngüye girip hem bu savunmayı yapmak istemiyorum, hem bu kısır döngüde olmak istemiyorum, hayatımla ilgili net bir şekilde artık adım atacağım dediği bir süreç. Şu an enerji topluyor, şu an içine dönmüş durumda, aydınlanmış durumda ve sisteminde desteği var diyor canlar. Peki gerçekten adım atacak mısın? Evet, bir yerlerden ayrılma ve artık kendi hayatının kontrolünü kendine alma zamanı gelmiş canlar. Bu çok kadersel bir yoldur. Çünkü büyük arkana, araba kartı, önümüzdeki yengeç, 2025 yengeç dönemine kadar.
Ya da ev ve yuva konularıyla ilgili de bir takım durumlar varsa artık bir bitiş yaşandığı ve artık bazı yerlerden ayrılma durumları söz konusu. Size çok net söyleyeyim ve sonrasında dengeye gelerek sizinle ilgili durumu ne olabilir? Siz hala orada mısınız diye böyle bir düşünebilir. Acaba çünkü siz önceden gerçekten çok böyle, siz çok bir kere üretken, siz gerçekten kıymet bilen, gerçekten ona çok odaklanan, bu gölge yanınız ama bakın. Çünkü siz ona odaklandıkça çevrenizde olan biten güzel şeylerin farkında olmuyorsunuz. Bolluk bereket enerjisinde olan kiminiz annedir, kiminiz henüz daha anne olamamıştır ama anne olmak istiyordur. Artık sizi gerçekten çok fazla ikileme boğduğunun farkındadır. Artık sizi kaybetmek istemeyecek ve bir güneş gibi artık ben onunla bir olmak, birlikte olmak istiyorum dediği süreçler başlayacak diyor canlarım. Haberiniz olsun. Dediğim gibi bakın, uyumlandıklarınızı alın, uymayanları lütfen evrene geri gönderin. Ama size net bir şey söyleyeyim mi? Siz her ne şekilde olursa olsun mutlu olacaksınız. Tabii ki o da mutlu olacak. O da hayatıyla ilgili derslerini verecek. O da mutlu olacak. Mutlu da olsun canlar. Yani karşınızdaki insana bela anma, karşınızdaki insanı kötü olarak düşünmek, bir şeyleri olumsuz olarak düşünmesini sağlamak. Zaten bunlar bizlere göre değil. Herkesin kendi hayatı ve tekamül yolu kendine özel ve güzeldir. Siz de büyüdünüz, güçlendiniz. Bir sebebi vardı yani bu yaşadıklarınızı. Şimdi bir size bakmak istiyorum kısaca. Bu nedir, siz peki nasıl davranmalısınız, bu kıskançlık enerjisi nedir dediğimde ya siz bir adım bekliyorsunuz ya diyorsunuz ki ben artık çok güçlendim, bakın ben artık çok aydınlandım. Bu zaten aklınızdaki kişinin tarafında da çıkmıştı. Ya bana artık o kadar çok pinti, bana o kadar çok hem maddi olarak pinti davranmıştır size, hem manevi olarak pinti davranmıştır, hem gerçekten kalbini açmamıştır vesaire vesaire. Ya bana bir adım gelse yeter, ben onunla bir haberleşme istiyorum dediği süreç var. Çünkü kıskançlık enerjiniz çok fazla. Lütfen bunu hırs haline getirmeyin, olur mu? Yani ne olursa olsun artık bir haber almam gerekiyor dediğiniz süreçleriniz var. Lütfen kendinizle bu İmparatoriçe kartının verdiği güven ve değnek kraliçesinin o gölge yanını, yani ben böyle istiyorum, böyle olacak, kibirdir, bencilliktir, bunlardan uzak duracaksınız ve bu dengeyi ayarlamanız lazım ki bir kendinize anlayışlı olun, uzlaşmacı olun. Bir şeyleri istişare yaparken lütfen kendinizi yabana atmayın. Siz zaten aslında çok saygın bir kişisiniz. Siz aslında önünde ceketler iniklenecek saygın kişiliktesiniz ama işte o gölge yanınız var ya, şu spiritüel yanınız ya da zihniniz, zihninde şeytan çalıştırır biliyorsunuz. O şeytanı lütfen çalıştırmayın hakkınızda ve bunun farkında olun. Peki nasıl davranmalılar dediğimde sistem tarafından bakın tekrar Destekleniyorsunuz. Şimdi bir kere kendinize barış halinde olmalısınız. Zaten size bakın altılı vakitler yine geldi. Bir haber gelecek ve gözü arkada aklınızdaki kişilerin. Siz lütfen Azize formatında iyisiyle kötüsüyle hiçbir şekilde birlikte, yani bir haberleşme içerisinde adım atmanızı istiyorum. Tabii ki bu özel seanslarda farklılık gösterir canlar. Bazılarınıza adım atmanız gerekiyordur. Bazılarınız adım atmamanız gerekiyordur ama burada enerjinin çoğunluğu olduğu için onu söylüyorum. Lütfen hani bunu özel seanslarla daha detaylı bakabiliriz. Çünkü birebir orada muhatap olduğumuz için, burada çok enerji olduğu için. Ama kendinizle uyumlu olun, kendi içinize dönün ve diyor ki siz ya da bazı enerjilerde de şunu da diyor. Siz kendi içinize yönelebilirsiniz. Bir yeni ay, bir dolunay dönemleri var. Biliyorsunuz 17'sinde de gerçekleşecek bir dolunay var. Evet, biraz zor bir dolunay olabilir ama lütfen bu enerjinin içerisine girmeyin. Yeni aylar, dolunaylar çok güzel şeyler getirir. Onun gölge yanlarından çok size kazandırdıklarına bakın. Mesela ben dolunaylarda çok iyi oluyorum. Bu şekilde bakın. Ay felaket tellahı yazıp da çok zor olacak da şöyle olacak da olsun. Hayat zaten bu değil mi? Olsun. Yani olsun, ne olabilir ki? Bu şekilde bakın lütfen. Lütfen diyor kendinizi sürekli geçmişe özlem duyabilirsiniz mesela. Geçmişe özlüyor olabilirsiniz ama geçmişe özlem duyarken de bunu iyi hatırlayın. Kendinizi manipüle etmeyin. Tartışma enerjisinde olmayın. Çevreyle iletişiminize, aklınızdaki kişinin iletişiminize özen gösterin. Zaten aklınızdaki kişinin gözü arkada. Zaten sizden gelecek bir haberi bekliyor. Siz de ondan haber bekliyorsunuz ama şu an onun kendi hayatında değişip dönüşmesi gereken bir süreci var. O uyanışı yaşadığı için onu halletmesi gerekiyor. Siz lütfen geçmişi düşünerek hüzünlenmeyin, daha çok sinirlenmeyin. İşte bana şunu demişti, işte bana bunu yapmıştı, bak sözlerini tutamadı filan deyip kendinizi tabiri caizse çok değişik bir kelime olacak, özür dilerim ama gaza getirmeyin. Onu söyleyeyim size. Gayet böyle spiritüel yanlarınızı kullanın. Evet, çok fazla sabretmiş olabilirsiniz. Evet, iyisiyle doğrusuyla kabul etmiş olabilirsiniz ama bu yola siz girmek istediniz ve bu yola girmeniz gerekiyormuş zaten. Gireceksiniz ki kendi dengenizi sağlayın diye, anlatabiliyor muyum? Uzlaşmacı olun, barışmacı olun, yardımlar yapın. Durumu olmayan insanlara, ihtiyacı olan insanlara, sokak hayvanlarımıza durumlar yapın. Çeşitli projelerde, yardım projelerinde yer alabilirsiniz. Alma ve verme dengenizi düzenleyin. Çünkü ben sürekli bunu yapıyorum olmuyor, ben sürekli şunu yapıyorum olmuyor deyip hayat karmaşası ve o kibirlilik ve o kalbi körelmişlikle devam ettiğinizde kendinize daha çok zarar veriyorsunuz. Siz her ne şekilde olursa olsun şükür enerjisinde kalacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Peki bu size ne kazandırır?
Bu size uzlaşmaya getirir. Bu size aklınızdaki kişileri getirir. Bu size yeni bir aşk getirir. Bu size yeni bir tanışma getirir. Bu size evet şu an bir bitiş yaşıyor olabilirsin. Belki birçok sıkıntılar yaşadın, çevrenizdeki insanlarla yaşadığınız ikili ilişkilerinizde, bu sadece aşk olarak değil her türlü konularla. Belki çok fazla ödün verdiğiniz durumlar oldu ama her ne şekilde olursa olsun artık bu durumlar son bulur ve sizin hayatınıza gerçekten uyumlu ve uzlaşmalı olacağınız süreçleriniz başlar diyor. Bakın sizde de bir değişim ve dönüşüm var. Bir haberle birlikte hayatınızda çok büyük bir değişim ve dönüşüm gelecek canlar sizin de. Kasım ayına akrep dönemine dikkat edelim ya da dediğim gibi farklı tarihlerde olabilir. Çünkü o zaman herkesin hayatı oyunu olabilirdi. Sizin hayatınızda da bir iletişimle birlikte farklı bir durum olacak ve tüm belirsizlikler, tüm olumsuz süreçler dağılacak diyor. Şimdi bu kimilerinizde aklınızdaki kişi gelebilir. Kimilerinizde yeni bir enerji gelebilir. Kimilerinizin maddi sıkıntısı vardır. Bu haber gelebilir. Büyük bir değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi burası bir kolektif. Bununla ilgili kişisel özel seanslar alabilirsiniz. Bunu bilemem çünkü bunu hani açamam. Ama olasılıkları söyledim. Ama hayatınızda artık bir güneşin doğacağı süreçler var. Onu size söyleyeyim. Kendinizin farkında olun. Kendi konfor alanınızın altında kalın. İletişime çok dikkat edin. Özellikle onu size söyleyeyim. Merkür ve Mars'ın böyle bir kare açısı var. Dolayısıyla o artı 3 gün, eksi 3 gün sürebilir. Yanlış anlayabilirsiniz. Çok küçük kelimeler sizi böyle sinirlendirebilir. Yanlış durumlar doğurabilir. İşte sakarlıklara dikkat edin, hırsızlıklara dikkat edin. Kıymetli eşyalarınızın lütfen iyi yerlerde saklayın. Bunlara, bu öfkelere, öfke nöbetlerine vazgeçin ve artık bu durumlardan çıkın. Gitmeniz gerekiyorsa gideceksiniz. Eğer giderseniz, evet, kafa karışıklıkları, hayatınıza giren yanlış insanlar, bölünmüşlükler, artık bu olumsuzluklardan gittiğinizde bunları kesip atarsınız ve kendi içinizde olabilirsiniz. Kendi güzelliğinizin kıymetini bilin. Kalbinizin sesini dinleyin. Spiritüel yönünüze dikkat edin. Hayatınızda bulunan bir dişil enerji varsa onların dediklerine dikkate alın. Ya da gerçekten bu durumları çözemiyorsanız bir psikologla ilgili olarak profesyonel de bir destek alabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey sizin tamamen kendi hayatınıza yönelmek ve o içsel sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, şöyle oldu diye hiç böyle ruhunuzu, kalbinizi kirletmeye gerek yok. Yaradan neylerse inanın çok güzel eğiliyor. Bunun farkında olun. Kişisel seanslar dediğim gibi alabilirsiniz. Burada ortak enerjiler çünkü çıkıyor. Şu kıskançlıktan çıkın, tamam mı? Kimsenin hayatını falan merak etmeyin.
0506 750 97 75, 0506 750 97 75 benim telefon numaram. Yine aynı profil resmiyle de Instagram'da Marsiyen Tarot hesabıma devam ediyorum. Orada günlük enerjileri çekiyorum, genel enerjileri. Yine bu telefon numarasından da bana ulaşabilir, danışmanlıklar alabilirsiniz canlar. Buradan fiyat bilgisini, açılımlarının bilgisini sunabilirim size. Lütfen kalmamanız yerlerde gitmeniz gereken yerlerden gidin. Kalmamanız gerekiyorsa kalın. Dediğim gibi bu güneş tutulması ile birlikte hepinizin hayatında çok büyük kadersel mutlaka dönüşler olacak. İnşallah tabii ki kalbinizden geçen güzel dilekleriniz olsun. Ama bir şeyleri de Rabbim vermiyorsa da inanın çok daha iyisi var. Gün gelir dersiniz ki ya iyi ki olmamış aslında, ben neler yaşamışım. Anlatabiliyor muyum? Evet kırılmışlıklar, evet yıpranmışlıklar, evet huzursuzluklar, geçmişi düşündüğünüz zaman hepimizin hayatında oldu. Ama ne oldu? Olgunlaştık, büyüdük. Artık olaylara, insanlara ve kişilere çok daha iyi bakabiliyoruz. Bunu bakamayan insanlar varsa da gitsinler biraz da onlar da aydınlanma yaşasınlar. Yani kimseyi taşımanıza da gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. Şifa olsun, güzellik getirsin. Allah'ın gönlünüzdeki çok çok en iyi dilekleri, en güzel dilekleri çok çok hemen hemen böyle bir bütün gibi böyle inşallah da önünüze getirsin. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.